Selamun aleyküm. Tamam. Abinin yanında bekleyen bir yavru. Abi dur dedi vallahi. Biz de duralım. Onun yavrusu var herhalde. Şey, ne onun adı? Yazık, abinin arkasında bekliyor böyle. Abi rakip firmaya geçici verdi. İnşallah bize de verir. Bismillah. Aa, neymiş? Selamun aleyküm. Hemen hemen alayım dayım.
Şuraya.
Ha, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah aşkına.
Allah iyilik versin. Gel. Bekliyor ama niye bekliyor? Gel bakayım, gel bakayım, gel. <laughs> Bebek var mı?
Ben karnını doyurdum ya.
Allah razı olsun. Allah işini rast getirsin. Ne yapıyorsun abim, iyi misin?
İyiyim Allah, seni sormalı, sen de öğren.
Allah razı olsun be abi. Koşturuyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Şükür, ben de çalışıyorum ya.
Allah kolaylık versin. Bunun yavrusu ne var mı?
Vallahi bilmiyorum ya. Şimdi şu kulübeye var ya, geri geliyor. Ben burada karnı doyurdum da.
Ha, he, ondan bekliyor başını.
He.
Dur ben bir bakayım o kulübeye. Gel bakayım. <laughs> Şehre gidiyorum. Dönüşte bir şey istiyorsan alayım geleyim. Vallahi. Gel. Dur, sen bunu ye. Ben geliyorum.
Burada üç tane Yasin.
Ye.
Burada üç tane. Bir defa şu
Hemen bakayım abi. Gel bakayım gel. Bu anne de. Ben oraya bir bakayım geleyim.
Burası Kesik Köprü. Kozaklı'ya gidiyoruz da. Sağ olsun abi beni tanıdı da ben abiyi bilemedim. Hay Allah, işin rast gelsin.
Yola doğru ilerleyin.
Dur, ilerleyeceğim. Şuraya bir...
Yola doğru ilerleyin. Yola doğru ilerleyin.
Şu avrat da gayrı susmaz.
Yola doğru ilerleyin.
Abi dur lan. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Hay kurban olurum sizi yaradana. Ay. Vay. Gözleri yeni açılmış. Anası da yolda yemek bekliyor. Dur. Dışarı çıkaralım da sizi. <laughs> Şunu Allah'ım. Yerim de götlerini. Götlerini yerim. Dur. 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 Bu yandan geliyor deyince Kozaklı'ya gidiyoruz. Ana orada bekliyor. Ah garibim be. Ana orada bekleyecek o abinin yanında. Bunlara süt olacak. Gel, gel, gel. Şuna daha pek küçük lan.
Ana da ne kadar tatlı. Gel gel gel. Onun yiyecek olduğunu bildi vallahi. Daha gözü bile zor görüyor. <laughs> Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Hı. Korkuyorlar buraya. Ya atmışlar ya anne buraya doğum yapmış. Ya Allah korusun anne de orada araçlar gelip geçiyor. Bunlar daha azıcık sıpa. Kozaklı'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hı. Nerede anneniz? Anneniz size süt arıyor. Şey yani küçük bir leğen yani küçücük. Alacağım arkadaşlar, o konuda rahat olun. Onları yazan oluyor. Bunlar bükmek çok önemli. Ne olursa olsun onları bükün ki Allah korusun bu şeydeki yaştaki yavrular kafasını Allah korusun içine sokar. Allah'ım korusun. Yani bunlara faydamızdan çok zararımız olur. Gelince ananı sıkıştırma, oldu mu? Ben zaten anneyi görür görmez göğsü olunca anladım süt olduğunu.
O abiyi nereden tanıyorum ben ya? Ya da o beni nereden tanıyor? İlla o Seferoğullarından. Şuna lan. Şuna. <laughs> Cidden Yasin ananı vallahi dımıştıyım. Ne kadar tatlılar. Allah'ım kimseye anası etmesin. Bunlar şanslı anneleri var. Hani emin değiliz sadece biz düşüncemiz ama abi buradan geliyor deyince buraya baktık, bunları gördük. Kozaklı'ya gidiyoruz arkadaşlar biz. Ne örüyorsun lan? Kardeşlerin lan onlar. Lan kardeşlerin lan kardeşlerin. Duydun mu? Ah itin ya. Duydun? Gözün dışarıda. Yumurta gibi kafası aynı. Büyük oldu da baba pek ufak daha. Yasin vallahi ananı dımıştayım dımıştayım. Düğme var mı düğme? Bakayım. Şurada bir diyor ancak hırsımı alamıyorum. Hırsımı alamıyorum hırsımı. Şurada şöyle bir yakalayacağım şunu. <laughs> Yuva almak isteyen olursa ulaştırırım inşallah arkadaşlar. Şu an için bunları alamam. Ama annesi orada güvende değil.